Merhabalar, ben Bora Arslantürk. Bu videoda Illustrator programında sembol kullanımından bahsetmek istiyorum. Programımızı açalım. Açılıyor. Sembol kullanımı, yani bir şekil hazırladığınızda bu şekilden kolaylıkla kopyalayarak en boy olarak üzerinde oynama yapabilirsiniz ama tabii ki şeklin özelliklerini değiştiremezsiniz. Değiştirirseniz bütün şekiller değişir. Ama onun için de sembol bağlantısını koparabiliriz. Yeni bir tane belge açalım. Evet. Artboardlarla açıldı. Artboardlarla nasıl çalışıldığını başka bir videoda anlatmıştım. O da çok pratiklik sağlıyor hazırladığımız dokümanda. <clears throat> Şimdi buraya, burada mesela şurası sembol kısmı. Burada sembollerimiz var. Tabii yeni doküman açtığımız için çok fazla sembol gelmedi. Burada varsayılan olarak semboller geldi. Sembol kütüphanelerimiz var. İşte burada bir sürü sembol kütüphanesi var. Ee, veya kendiniz de, burada şu an benim hazırladığım bir kütüphane yok. Ama kendiniz de bir kütüphane hazırlayıp kaydedebilirsiniz. Mesela şu okları alalım. Oklarla ilgili kütüphane burada. Diyelim bununla çalışacağım ben. Bunu buraya alıyorum. Sonra belgede ilerledim. Yine bundan bir tane daha kullanıyorum. Bundan bir tane daha kullanıyorum. Mesela siz diklik şekli yaptığınız güzel istediğiniz gibi dokümanınızda, belgenizde sembole attığınız zaman sürekli kullanabilirsiniz o diklik sembolünü ki birçok şekilde gerekecektir. Bunun tabi eğip bükebiliyorum. Diğerlerini etkilemiyor. Bundan kopyalayayım bir tane daha. Bunu mesela böyle büyütülmüş halini, değiştirilmiş halini ben tekrar bir sembol olarak ekleyebilirim. Ekledim. Artık bu farklı bir sembol, bu büyütülmüş hali farklı bir sembol oldu ama şimdi ben buradaki bu sembolü silersem bunun yansımaları da gider. Bakın yansımaları da o sembolden aldığım yansımalar da gitti. Bunun olmaması için yine şundan atayım bir tane. Bu onun yansıması değildi. İçine atıyorum. Bundan diyelim kullandım. Bunu ben e, şuraya bırak, yani sembolle bağlantısı linkini ben kaldırırsam ortadan, artık bunu istediğim kadar çoğaltsam bile sembolden almadığım için veya sembolden alıp o linki kırdığımızda artık gitmeyecektir. Bakın şimdi onu atalım çöpe. Bakın gitmedi. Sadece o sembol olarak aldığım, tanımladığım kısım gitti. Bu şekilde sembollerle çalışabiliriz.
Diğer e, dokümanlardan da sembol alabiliriz. Mesela baş, en son e, şunu kullanmışım. Ben genelde ilk artboard'a atıyorum sembolleri. Mesela şu şekilleri ben alayım. Hatta bu dokümanda diklik sembolü de vardı. Bu diklik sembolünü de atayım buraya. Bunların hepsini aldım. kontrol C ile kopyaladım. Yeni dokümanıma geldim. Ben burada ilk artboard'ı semboller için ayırıyorum genelde. Buraya koydum. Bıraktım. Şimdi dikkat edelim. Bakın yeni semboller geldi. Ok geldi ki paralellikte vesaire işte e, bu ikisi de paralellikte çok kullanılır. Noktalar kullanılır, işte diklik kullanılır. Yani istediğiniz her şeyi buraya sembol olarak atabilir. Sonra da kullanabilirsiniz istediğiniz kadar. Ama kullandıktan sonra ileride bir kaza olmaması için link bağlantısını koparmakta fayda var. Yani link bağlantısını siz koparırsanız daha sonra o sembol üzerinde yapılan bir silinme olayında yanlışlıkla bile olsa şekliniz zarar görmez. Mesela şöyle bir şekil yapıyorum. Burası dik. Hemen buradan diklik sembolümü alıp burada arkadaşlar rahatlıkla kullanabilirim. Kendi sembollerinizi kendiniz de yapabilirsiniz. Mesela şu şekli ben diyelim çok kullanacağım. Alıp bunu sembol olarak atabilirsiniz. Daha sonra defalarca defalarca bu şekli kullanabilirsiniz. Çok sayfalı belge ve doküman hazırlayanlarda, kitap hazırlayanlarda bu sembol ve artboard kullanımı çok önemlidir.